Önce Başbakan Ahmet Davutoğlu bulunduğumuz yerde kalabalığa seslendi. Aslında bir miting havasında da geçti e, diyebiliriz. E, Başbakan Ahmet Davutoğlu şu sıralarda e, Hasan Paşa Hanı'nda, Tarihi Hasan Paşa Hanı'nda sivil toplum kuruluşlarıyla bir araya gelecek ve biraz sonra yine kameraların karşısına geçecek ve özellikle Sur'un ihyası ve inşası için yapılacakları kamuoyuyla paylaşacak Başbakan Ahmet Davutoğlu. Sabah saatlerinde geldi Başbakan Ahmet Davutoğlu Diyarbakır'a ve özellikle dün maalesef menfur saldırı sonrası şehit olan yedi özel harekat polisinin törenine katıldığı Diyarbakır Tarihi Ulu Camii'ye geldi. Burada öğle namazını kıldıktan sonra dilerseniz onu derlediğimiz haberimizde izleyelim.
Birileri yüreğimizi parçalamak istiyor. Birileri semaya sanki bu vatanın tek yürek olduğunu göstermek isteyen surumuzu, sur içimizi parçalamak istiyor. Bizi ayıramayacaklar. Bizi bölemeyecekler. Biz kardeşlik derken, biz sevgi, muhabbet derken onlar nefret tohumu ekmeye çalışıyorlar. Biz size güveniyoruz. Biz sizin yüreğinize güveniyoruz. Biz her zaman Diyarbakır'ın vicdanına güveniyoruz. Kardeşliğine güveniyoruz. Onlar Ankara'da otobüs durağında bekleyen mazlumları şehit ettiler. Onlar İstanbul'da insanlarımızı şehit ettiler. Onlar Diyarbakır'da kardeşlerimizi şehit ettiler. Zannediler ki biz korkacağız. Diyarbakırlılar işte meclis meydanında, meclis grubundan haykırdım. Buradan da haykırıyorum. Korkmadık, korkmuyoruz, korkmayacağız. Allah eğer bu canı bir gün alacaksa işte dua ediyorum. Diyarbakır'da alsın. İşte dua ediyorum. Kürt kardeşlerimle beraber burada bu emaneti teslim edeyim. Ama bizi geri adım attıramazlar. Onların zarar verdiği her esnafın zararını karşılayacağız. Onların, onların tahrip ettiği her evi, her sokağı yeniden imar edeceğiz. Onlar yıkarsa biz yapacağız. Onlar yakarsa biz daha güzelini inşa edeceğiz.